altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi.
Raşit.
Ha Cervi abla.
Bu davulcuyla zurnacı ne zaman gelecek?
Davulcu zurnacı?
He.
Yani davulcular niye geliyor?
Ay Allah. Bu çocuk benim akrabam ya. Oğlum sen kahya seçildiğinde biz bunu nasıl kutlayacağız? Hayır ağzımızla mı yapacağız davul zurna sesini? He? Gülüyor. Neye gülüyor? Ne oldu?
seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz. Sandıktan toplam seksen sekiz oy çıkması lazım.
Buğdakilerle birlikte mi?
Hı hı, buradakilerle.
Sayalım, açalım, sayalım sandığı.
Yok kardeşim.
Ya dök sandıktakileri sayalım. Oyu bizim oyumuz. Millet burada bekliyor, işi var, gücü var dayıcığım. Dök sayalım hadi.
Hanım ağam bana tembih etti. Ben gelene kadar kimse ellemeyecek dedi.
Dayı kurban olayım ya diyorum sana, sayalım gitsin artık. Bıktık ya.
Bırak.
Ya dayı ver ha.
Bir dakika dayı, sandığa zarar
Ver ha.
Yok kardeşim.
Ya kardeşim.
Ya dayı bir dakika nereye gidiyor? Dayı ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Bak aldı gitti ya. Bu kadar millet bekliyor burada ya.
Ya oyları götürdü ha.
Evet, sizin ikinizin yüzünden oldu. Bir doğru durmadınız ki.
Ya bu halin yüzünden.
Ya senin yüzünden kardeşim.
Yapışıyorsun sandığa.
Ya ne sen de yapışıyorsun?
Hoş geldiniz hanım ağam.
Hoş bulduk, hoş bulduk Gaffur.
Mehmet Bey nasıllar? Verilmiş sadakası var, iyidir inşallah.
Çok geçmiş olsun benim hanım ağam. Benim Mehmet Beylerim iyidir inşallah.
İyi iyi, merak etmeyin. Sağ olun.
Geçmiş olsun hanım ağam.
Geçmiş olsun. Sağ olun. Siz ne yaptınız? Kullandınız mı oylarınızı?
Tabii tabii, bütün oylar kullanıldı. Sandığı aldık, güvenli bir yere koyduk. Sayım için sizi bekliyoruz.
Aynen.
Tamam. Ben üzerimi değiştirip geliyorum, tamam?
Tabii tabii. Biraz yağmur yağıyor.
Tamam.
Mont filan giyerseniz.
Züleyha, hoş geldin kızım, geçmiş olsun. Hoş bulduk ablacığım, sağ ol. Sağ ol. Gel. Evet, şimdi oylarımızı ayıracağız. Evet. Üzüm kızımla Mahmut oyları ayıracak. Kimse ellemesin.
Tamam.
Haydi bismillah. Hadi bakalım.
Gaffur.
Gaffur.
Gene Gaffur. Gaffur. Raşit.
Raşit, Raşit çıktı.
Bravo.
Gaffur.
Ha?
Gafur.
Ay.
Raşit.
Ter bastı. Vallahi ter bastı bak. Beni ter bastı.
Ama baş başa gidiyor ha. Baş başa gidiyor.
Alacağız ama.
Yine Raşit.
Raşit, Raşit çıktı.
Raşit. Raşit, Raşit, Raşit.
Gafur.
Bravo.
Gafur. Gafur.
Ya
Ya benim de ismimi söyledi. Mahmut da hep çıkıyor oraya koyuyor ha. Hiç ismimi söylemiyor.
bir şey söyleyeceğim. Çok üst üste Gaffur çıktı.
Gafur.
Hanımam hile var bu işte.
Ne? Ne hilesi ya?
Tamam tamam sakin ol Gaffur. Az evvel üst üste Raşit çıktı Cevriye. O zaman bir şey demedin.
Yani hanımam çok yakın duruyor Gaffur. Hani dedim acaba kendine fazladan oy falan mı attı?
Ya ayıptır, günahtır ya. E dayım burada hilesiz, hurdasız bir seçim yapıyoruz ya. Bunu içine sindiremiyorsan sindireceksin.
Tamam sakin ol.
Ama öyle bir şey olur mu ya?
Tamam hadi hadi devam.
Ben bir saniye bile sandıktan gözümü ayırmadım hanımam.
Ha bak.
Benim olduğum sandıkta hile hurda kesinlikle olmaz.
Ya milletin gözünün önünde olur mu öyle şey ya?
Raşit.
Raşit.
Bak Raşit çıktı.
Gördüm hanımım.
Raşit.
Heh.
Yine Raşit.
Bravo.
Gafur.
Gafur.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.